Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahi hayrul esma. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves-semî'ul alîm. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîh. Rabbi zidnâ ilmen ve fehmen ve elhiknâ bis-sâlihin. Yerleri, gökleri, bütün mevcudatı yoktan var eden, ezelde ve ebedde var olan, sonsuz kudret sahibi, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Mucteba, Habibi Huda, Şefii Ruzi Ceza, Ebe'l Kasım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, Enfâl Sûresi yirmi beşinci ayeti kerimeyi okuyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Dinlediklerimizle amel etmeye bizleri muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû fitneten la tusibennellezîne zalemû minkum khâssa. Fitneden sakının ki o sadece içinizden zalim olanlara isabet etmez. Yani o fitnenin sonunda fitnenin bedeli sadece zalimlere ödetilmez, size de isabet eder. Ve'lemû, şüphesiz bilin ki ennallâhe şedîdül ikâb, Allah azabı çok şiddetli olandır. Dün acizane fitneyi sahabe-i kiramın hayatında Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin şehadetiyle başlayacak olan kargaşalarla ifade etmiş. Ulema fitnenin sahabe döneminde başlayacak bir takım kargaşalar olduğunu bu ayet-i kerimede de ifade edilen bir mana sahabe ile ümmetin içerisinde başlayıp kıyamet sabahına kadar devam edecek olan fitnelere işaret edilmektedir demişti. Bir diğer mana, ulema bu ayete buyuruyorlar ki fitneden maksat O fitneden sakının ki o fitnenin sonunda Allah'ın azabı sadece o fitneyi çıkartanlara, zalimlere isabet etmez. Yani siz de arada kaynarsınız diyor Mevla. O zaman bu fitne nedir? Ulema diyor ki emri bil maruf, nehy anil münkeri terk etme fitnesidir. Eğer siz emri bil maruf ve nehy anil münkeri terk ederseniz, dolayısıyla yani tuz balığın kokmaması içindir. Tuzun kendisi kokarsa balığın halini siz düşünün. Alimler de ümmetin, toplumun kokmaması, kokuşmaması için tuz mesabesindedir. Alimler görev yapmazsa, alimlerin kendi kokarsa o toplumun halini siz düşünün. Onun için emri bil maruf ve nehy anil münkeri terk ederseniz Allah o topluma verecek olduğu cezadan, beladan hepiniz nasibinizi alırsınız demektir. Yani bir toplumda şeriatsizlik varsa, Allah'ın razı olmadığı işler yaşanıyor, yapılıyorsa, Allah'ın emrine muhalefet ediliyor, itaatsizlik, haramlar, günahlar işleniyor ama birileri de buna itiraz etmiyor, sükût ediyor, konuşmuyor, görev vazife yapmıyor, emri bil marufta bulunmuyor, yapmayın etmeyin diye insanları ikaz etmiyor, uyarmıyor. Millet deizmle, ateizmle, dinsizlikle uğraşırken, ümmetin evlatları İslam'dan, Kur'an'dan uzaklaşırken, efendim kimisi deist, kimisi ateist, haşa ve kella, bu kadar alenen Allah'a isyan edilirken konuşması gerekenler, konuşulması gerekenleri konuşmayıp da kendi gelecekleri, ikballeri adına milleti uyutmak, oyalamak, vakit geçirmek, zamana oynamak, emekli olayım, bir şekilde vazifeyi idare edeyim anlayışıyla eğer söylenmesi gerekenleri söylemez de millet bu haldeyken kalkıp da millete abdestin, guslün faziletini anlatmak, kalkıp da millete teheccüd namazı kılmanın, kuşluk namazı kılmanın faziletini anlatmak, kalkıp da millete sakalın faziletini, sarıkla kılınan namazın kıymetini efendim anlatmak, emri bil maruf nehyanil münker yapmak değil.
Yani toplumda insanlar imani değerlerden uzaklaşmışlar. Kur'an'a, İslam'a, şeriata, dine, Allah'ın varlığına, peygamberin risaletine insanların bakışları, düşünceleri değişmiş. Sen kalkıyorsun, işte sarık sararsan şöyle güzel, sakal bırakırsan, ya bunlar maalesef ma teessüf bu toplumu uyutmaktan başka bir şey değil. Onun için Allah Azze ve Celle diyor Efendimiz Aleyhisselam, birilerinin yaptığı yanlışlardan dolayı bir toplumun tamamına bela vermez. Çünkü ayet-i kerimede وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, buna benzer leha mâ kesebet ve aleyha mektesebet. Herkesin yaptığı kendinedir Allah diyor. Birilerinin yükünü Allah başkasına yükletmez. Birilerinin yanlışının bedelini Allah başkalarına ödetmez. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir toplumda Allah'a alenen isyan edilir, haramlar, günahlar, küfür arş-ı alaya kadar çıkar da o toplumda bu haramlara, bu günahlara Müslümanlar dur demezler, güçleri yettiği halde engel olmaya kalkmazlarsa o zaman işte bak bu ayette Allah'ın buyurduğu gibi sadece Allah o haram, o isyan, o günah işleyenleri değil, seyredenleri, sükût edenleri, konuşmayanları da cezalandırır. Bir memlekette Lut Aleyhisselam'ın kavminin helakine sebep olan Lutiliği birileri alenen özgürlük adı altında savunurken, birileri memlekette Allah'a savaş açarcasına, dine, mukaddesata alay, küfür, hakaretler savururken, o memleketteki ilim sahipleri ya da güç, iktidar sahipleri ellerinden geldiği halde onlara hadlerini bildirmez, dur demez, engel olmazlarsa o zaman Allah iyi kötü ayırmaz, tamamının belasını verir diyor Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadis-i şerifte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mübarek annelerimizden biri sordu. Ya Resulallah dedi, aramızda iyiler olduğu halde Allah ümmetin tamamına, hepimize bela ceza verir mi? Oysa içimizde iyiler var, salihler var. Allah Resulü Aleyhisselam, bu da Müslim hadis-i şerifi, buyurdular ki bir toplumda fenalık, fitne, zina gibi günahlar alenen işlendiğinde Allah o toplumun tamamına ceza verir.
Yani bir toplumda bu kadar haram, bu kadar günah, bu kadar isyan, arş-ı alayı titretecek kadar geçmiş ümmetlerin helakine sebep olan günahların tamamı bu ümmet tarafından işlenirken birileri sükût edecek, konuşmayacak, hakkı anlatmayacak. E o zaman Allah o toplumun belasını verir demektir. Emri bil maruf nehi anil münkeri terk etmeyin diyor Efendimiz. Korkmayın yani. Ya bu gavurlar kadar, bu batıl ehli kadar cesaretiniz olsun ya. İlim sahibi. Yani Allah'tan başka neden korkuyorsunuz? İlim sahipleri. Yani nasıl ilim sahibisiniz ki başkalarından, makam sahiplerinden, dünyalık rızık endişesi, ölüm korkusu sizi hakkı anlatmaktan alıkoyuyor. Oysa Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, rızık endişeniz olmasın. Hakkı anlatmak, emri bil maruf yapmak rızkınıza mani değil, eceli de öne almaz diyor Allah Resulü. Vakti gelmeden ölmeyeceksin. Allah'ın takdir ettiği rızka da kimse engel olamaz. O zaman niye korkuyorsun? Adamlar kendi batıl davalarını savunurken, konuşurken korkmuyor ya. Çıkıyor İmam Hatiplere sapık derken nereden alıyor cesaret? Neye güveniyor? Bütün İmam Hatiplere sapık diyor, korkmuyor. Benim mukaddesatıma sövüyor, sayıyor, hakaret ediyor, küfrediyor, alay ediyor, istihza ediyor, korkmuyor. Ama ben, benim hocam onlara karşı milleti uyandırmak, milleti ikaz etmek, bak cemaat yapmayın, etmeyin, bunları dinlerseniz, bunları severseniz Allah katında küfre rıza küfürdür. İsyan edenin isyanına razı olmak isyandır. Biri çıkacak, Allah Adem'i yarattı, sonra şöyle bir düşündü, daha iyisini yapabilir miyim dedi, sonra Havva'yı yarattı diyecek ve bunu dinleyenler de buna gülecek. Bunu söyleyen de, dinleyen de, el çırpan, alkışlayan da, seyreden de Allah muhafaza. Dinden çıkarlar. E bunu ben cemaate söylemeyeceğim. Aman cemaat-i müslimin, dinlediğiniz şarkı sözlerine dikkat edin. Saçını değişmem cennete diyor. Seninle cehennem bana mükafat, sensiz cennet bana sürgündür diyecek. Madem beni unutacaktın, niye yarattın diye haşa, sen affetsen ben affetmem diyecek. Benim Müslüman kardeşim de bu sözleri şarkı diye, müzik diye dinleyecek. E ben de şimdi ya kardeş bak bu sözleri dinlemek adamı dinden çıkartır demeyeceğim, ikaz etmeyeceğim. Adamlar alenen benim dinime, mukaddesatıma sövecek, sayacak, hakaret edecek.
Ben gelirsem işte efendim askeriyede namazı engelleyeceğim diyecek. Başörtüsüne aynen eski zihniyetinde olduğu gibi sövecek, sayacak, hakaret edecek. Namazına karışırım diyecek, ezanına karışırım, hutbene karışırım. Cami içerisinde imamın vaazına müdahale edecek, parmak sallayacak, öyle konuşamazsın diyecek. Ya bu adam yarın iktidar olduğunda, güç sahibi olduğunda sana bana neler yapamaz. Ben bunu şimdi söylemeyeyim, bu cemaati ikaz etmeyeyim. O zaman Allah bela verdiği zaman beni de ayırmaz diyor bak ayet. Emri bil maruf yapacaksınız. İnsanlara hakkı hakikati konuşacak, anlatacaksınız. Yapmayın, etmeyin, uyaracaksınız haramlara, günahlara, küfre karşı. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Ya emri bil maruf yapar, nehy anil münkerde bulunursunuz ya da Allah belanızı verecek. O zaman ellerinizi kaldırıp da Ya Rab diye dua ederseniz Allah duanızı reddedecek. Ya Rab bizi affet diye Allah'tan mağfiret dilerseniz Allah sizin affınızı, mağfiretinizi dilemeyecek. Buhari hadis-i şerif. Vaktinde görevinizi yapın. Allah belanızı verdikten sonra dua etmenin, Allah'ım affet demenin bir anlamı yok. Bugün konuşan üç tane, beş tane hoca efendi var. Korkmadan, cesaretle bari onlara sahip çıkın ya. Yani siz kilisede Hristiyanlara vaaz ederken diyelim, ayin yaparken acaba bana ne olur diye korkan bir papaz gördünüz mü? Ya da kendilerine ayinde konuşan, vaaz eden, papazı şikayet eden Hristiyan gördünüz mü? Havra'da Yahudilere, sinagogda bir şeyler anlatan hahamların acaba şimdi ben burada konuşursam diye korkan bir haham gördünüz mü? Hahamı şikayet eden Yahudi gördünüz mü? Ama kürsüde konuşan hoca efendi korkuyor. Kürsüde hakkı anlatan hoca efendiyi şikayet eden cemaat Müslüman. Onun için Allah diyor ki bak o zalimlere, bu toplumda yanlış yapanlara bela verirken arada siz de kaynamayın. O zaman görevinizi yapın. Cemaat sen cemaatliğini bil, hoca isen hocalığını bil. Yapılan yanlışlara dur deyin. Yoksa bu yanlışlara dur demezseniz geçmiş ümmetlerin başına gelenler sizin de başınıza gelir. Allah Kur'an'da geçmiş ümmetlerin hikayelerini bize niye anlatıyor?
İsyan edenler bir avuç ama Allah bela verdiğinde ümmetin tamamına veriyor. Sadece isyan edenleri helak etmiyor. Lut Aleyhisselam'ın eşi homoseksüel, eşcinsel miydi? Haşa değildi. Ama Allah Lut kavminin eşcinsellerini helak ederken Lut Aleyhisselam'ın hanımını da helak etti. Niye? Yapılan işe sessiz kaldı, seyirci kaldı ve rıza gösterdi diye. Siz de bu memlekette efendim eşcinselliğe, L G B T'ye, hürriyet isteyenlere, özgürlük isteyenlere, hak, cinsel eşitlik diyenlere seyirci kalırsanız, onların siyasi uzantılarına destek olursanız, korkarım ahirette o L G B T'lerin dünyada açtıkları bayrağın altında nice hacılar, nice hocalar o bayrağın altında haşrolacak. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam öyle buyuruyor. Dünyada kimlerle beraber yol aldın, ahirette onlarla beraber haşredileceksin. Yani bir ömür namaz kılacağım, hacca gideceğim ama cinsel tercihe saygım var. L G B T, eşcinsellik ya da onların uzantılarını destekleyeceğim. Fuzuli namaz kılma, fuzuli hacca gitme. Önce durman gereken yeri, dostunu düşmanını tanıya. Mevla Teala diyor hiçbir şey yaratmadan arşa şunu yazdı. Dünyadaki amelinize, ibadetinize, kulluğunuza, itaatinize bakmam diyor Allah. Dünyada kimleri sevdiniz, desteklediniz, kalbinize kimlerin sevgisini koyduysanız vallahi ahirette sizi onlarla haşrederim. İkinci cümle, dünyadaki günahlarınıza, haramlara, eksiklerinize, noksanlarınıza, ibadetteki yanlışlarınıza bakmam diyor Allah. Dostlarımı sevdiyseniz, beni sevenleri, benim sevdiklerimi sevdiyseniz sizi de onlarla beraber haşrederim. Amelinizde eksik olsun, ibadetinizde noksan olsun, günahınız olsun ama günahkarları, isyan edenleri, Allah peygamber düşmanlarını sevmeyin. Onlarla beraber olmayın. İbadetin olup namazda, zikirde, tesbihte efendim eksiği olmayıp, günahlardan, haramlardan sözüm ona el etek çekip ama Allah düşmanlarını, İslam düşmanlarını sevip sayan, kalbinde muhabbet besleyen, onları destekleyen, vallahi kıldığı namazda, tuttuğu oruçta, yaptığı haçta ona zerre kadar ahirette fayda vermeyecek. Allah bu iman ve bu şuurda olmayı bize nasip eylesin. Fitne, o fitneden sakının, uzak durun. Ulema diyor ki bu fitnenin bir diğer manası da, çünkü Bedri anlatıyor ya yukarıda, Bedr'in akabinde Bu fitne diyor ulul emr, yani devlet reisi, devlet başkanı, Müslüman tebaayı halkı bir seferberlik ilan eder de düşman karşısında saf tutmaya, düşmana karşı taarruza davet eder. Etrafımızda düşman var. Ey ahali, ey Müslümanlar, seferberlik, düşmana karşı uyanık olun. Bir tarafta Y P G, P K K, efendim öteki tarafta Amerika, öteki tarafta FETÖ'nün itleri, af buyurun, öteki tarafta Yunan, öteki tarafta Rusya. Ey halk, Müslümanlar, bunlara karşı birlik olun, beraber olun, uyanık olun, agah olun. Ve yeri geldiğinde seferberlik ilan edildiğinde kim bu davete icabet etmez ise diyor ulema bu ayetin tefsirinde, o zaman Allah onlara cezayı sadece zalimlere değil, bu davete koşmayan, icabet etmeyenlere de verir. Bunun en güzel örneğini Irak'ta gördük değil mi? Irak'ta Saddam zalim miydi? El cevap, ehli sünnet biriydi. Ama halkına zulmetti mi? Tartışılır. Zulmetti diyen, zalimdi diyen var. Ben Saddam'ı savunmam. Ama netice itibariyle Allah Resulü Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi. Burada okuduk. Buhari Müslim hadis-i şerifi. Ne diyor? Başınızdaki diyor ulul emr, Müslüman olmak kaydıyla velev ki zalim de olsa, sırtınıza vurup zulmen elinizden malınızı haksızlıkla da alsa ona itaatten geri durmayın. Yani başa isyan edip başı devirmeye kalkmayın, ikilik çıkartmayın, kaos oluşturmayın. Aksi halde boynunuzdan İslam ipini çıkartmış olursunuz. Saddam zalimdi, diktatördü dediler. Algıyı öyle yönettiler. Saddam'dan sizi kurtaracağız, size demokrasi getireceğiz diye Amerika Irak'a girerken Amerika'nın Johnny'leri elini kolunu sallayarak girdiler değil mi? Irak'ın askerleri hiç müdahale etmediler, savunmadılar. Oysa Saddam'ın kendi zırhlı birlikleri, özel askerleri var. Onlar bile sattılar Saddam'ı. Niye? İnandılar Amerikan gavuruna. Oysa Allah diyor ki bu gavurlara inanılmaz, bunlara güvenilmez, bunlardan size hayır gelmez. Öteki adam zalim de olsa sizdendi. Ama bu gavur ehli salep, ehli hac. Ne oldu? Elini kolunu sallayarak Irak'a giren Amerika demokrasi getirdi değil mi? Nasıl? Bir buçuk milyon insanı öldürerek, beş yüz bin kadının da ırzını kirleterek. Allah ne diyor?
Eğer başınızdaki zalim de olsa küfre karşı, batıla karşı sizi uyanık olmaya, seferberliğe davet eder, bu davete icabet etmezseniz Allah o zaman topunuza ceza verir. O zaman bak hem ayet önümüzde hem de yaşanmış yakın tarihte Irak gözlerimizin önündeyken ders almak lazım, akıllı olmak lazım, uyanık olmak lazım. Etrafımız ateş çemberi, üç tarafı denizle, dört tarafı hainle dolu bir memleket. E bu kadar düşmanın içerisinde bir de içimizde birbirimize karşı siyasi çekişmelerle, sen ben kavgalarıyla gücünüzü kaybetmeyin diyor bak Allah Azze ve Celle. Birbirinizle boğuşaraktan efendim kendi gücünüzü, imkanlarınızı düşmana karşı kullanmanız gereken heyecanınızı kendi içinizde, düşmana hacet yok ya. Bu toplum, bu millet, bu ümmet yani birbirine düşman olduğu kadar, yemin olsun kafire bu kadar düşman olsak dünyada kafir kalmazdı ya. A partilisi B partiliyi düşman gördüğü kadar, partiyi geçtim, futbol, A taraftar, A takımın taraftarı B takımın taraftarına düşman olduğu kadar vallahi Yunan'a bu kadar düşman değil ya. Ya bu taraftarlık hastalığı, bu sen ben kavgaları bu ümmete daha ne kadar zarar verecek? Mevla uyanın artık, akıllanın, fitneden uzak durun. Aksi halde bela kapınızı çaldığında sadece zalimlere gelmeyecek. Bak Irak'ta, Suriye'de düne kadar tıkırı yerinde, keyfi o biçim, işi düzgün, ne ticaret ehli, ne memurlar, ne güzel rahatında insanlar vardı. Neredeler şimdi? Suriye'de doktorluk yapıp ama şimdi buralarda birilerinin vereceği bir tas çorbaya muhtaç olan insanlar gördük, tanıdık değil mi? Aynı durum sizin de başınıza gelsin istemiyorsanız, bu rahatlığınız, o şikayet ettiğiniz, beğenmediğiniz bu halinizi Allah size yarın aratırım diyor, aratırım. Onun için akıllı olun, düşmana karşı uyanık olun, düşmana karşı birlik olun, düşmana karşı başınızdakinin etrafında kenetlenin. Size seferberlik, etrafınızda düşman, yani sizi bir bardak suda boğmanın hesabını yaparken Amerika'nın bütün hesapları senin üzerine. P K K'yı, Y P G'yi, FETÖ'yü uzaktan seni bölmek, parçalamak için kullanırken E sen bunları görmezden gelip de ucuz politikalar, siyasetler peşinde koşarsan sonra pişman olursun diyor Mevla. Sonra Allah muhafaza, yani on beş Temmuz'u şöyle bir düşünün, bir hatırlayın. O hainlere Allah fırsat verseydi de başarılı olsalardı. Bu millet bak o zaman sokağa dökülerek yapması gerekeni yaptı, Allah da yardım etti. Ama eğer bu millet o akşam yapması gerekeni yapmasa idi ne olacaktı? Ben düşünmek bile istemiyorum. Ama bitti mi? Bitmedi. Bak içimizden devşirdikleri adamlarla kırk senede tırnaklarıyla beraber kazıyarak, içimizden görünerek, senin benim evladımı, çocuğumu benden çalarak, bizim evlatlarımızı bize karşı kullanarak darbe yapmaya kalktı adamlar, değil mi? Kendileri oturduğu yerde. Artık savaşlar öyle oluyor. Amerika kendi Johnny'sini göndermiyor. İçimizde satılıp, satılmaya müsait, devşirilmiş hainleri alıyor, onları kullanaraktan sana karşı darbe yapıyor. Allah içimizdeki hainlere fırsat vermesin. Bizi de onlara karşı uyanık eylesin. Allah her türlü şerden, fitneden bizleri muhafaza eylesin diyelim. Rıza lillah el-Fatiha.